Merhaba değerli öğrencilerim. Yücel Hoca ile Türkçe Dersi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ünlü düşmesini, diğer ismiyle hece düşmesi konusunu inceleyeceğiz. Videoyu dikkatle izler, gerekli yerlerde videoyu durdurup önemli kısımları not alırsanız çok daha iyi bir öğrenme gerçekleşir. Tanıma geçmeden önce konuyla ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum. Dar ünlüler ve ünlü harfler hakkında biraz bilgi vereceğim. Türkçemizde 4 tane dar ünlü vardır. Bunlar I, I, U ve Ü harfleridir. Ünlü harflerimiz de bildiğiniz gibi 8 tanedir. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü sesleridir. Kuralımızı öğrenelim. Son hecesinde dar ünlü yani I, I, U, Ü bulunan iki heceli sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında son hecedeki yani ikinci hecedeki dar ünlüler düşer. Biz bu ses olayına ünlü düşmesi diyoruz. Hemen kuralımızı formülize edelim, formül haline getirelim. Bir sözcüğün yani iki heceden oluşan bir sözcüğün ikinci hecesinde dar ünlülerden biri varsa ve bu kelimemiz ünlü ile başlayan bir ek alıyorsa ikinci hecemizde bulunan dar ünlümüz düşer. Hemen örnekler üzerinde pekiştirelim konuyu. Ağız kelimesine bakalım. Ağız kelimemiz iki heceden oluşuyor. Ağız. Evet. İkinci hecemizde dar ünlümüz var mıdır? Evet. I sesimiz, I harfimiz dar ünlüdür. Ve kelimemiz ünlü bir harf almıştır. Kural gereği ne olacak? İkinci hecemizde bulunan I dar ünlü düşecek ve kelimemiz ağzı olacak. Yani ağız ı değil, ağzı şeklinde yazılacak. Omuz kelimesini inceleyelim. Omuz. İki heceden oluşuyor. İkinci hecemizde dar ünlü var mıdır? Evet, kırmızı ile yazmış olduğumuz ünlü harf dar ünlümüzdür. Ve omuz kelimesi ünlüyle başlayan bir harf almıştır. U harfini almıştır. Sonuç itibariyle ikinci hecemizdeki U harfi düşecek ve kelimemiz omzu olacak. Omuzu değil, omzu. Fikir kelimesi fikir. İkinci hecemizde i dar ünlümüz var. Yine fikir kelimemiz imiz ekini alıyor. Yani ünlüyle başlayan, i harfiyle başlayan bir ek alıyor. Ve ikinci hecemizdeki i düşerek kelimemiz fikrimiz şekline dönüşüyor. Ömür kelimesi Ömür. Evet. İkinci hecemizde Ü dar ünlümüz var. Bakın Ü dar ünlüler kategorisinde. Yine ömür kelimesi ünüz yani ünlü bir harfle başlayan ek alıyor. Sonuç itibariyle ikinci hecedeki Ü sesimiz düşerek kelimemiz ömrünüz şeklinde yazılıyor. Örneklerimize devam edelim. Konuyu daha iyi pekiştirmek adına. Zihin kelimesi ikinci hecemizde i dar ünlümüz var. İ ünlü harfimizi alıyor ve zihni oluyor kelimemiz. Kayın kelimesi yine iki heceli bir kelimedir. İkinci hecesinde ı dar ünlümüz bulunmaktadır. Yine ünlüyle başlayan bir ek almıştır. Kayın ın değil, kaynın şeklinde yazılmıştır. Oğul kelimesi yine ikinci hecesinde u dar ünlümüz bulunmaktadır. Ünlüyle başlayan umuz ekini almıştır ve ikinci hecedeki u düşerek oğlumuz olmuştur. Keşif kelimesi ikinci hecemizde i dar ünlümüz bulunmaktadır. İ ünlü harfi gelmiştir ek olarak ve keşif i değil keşfi şekline dönüşerek ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. Evet, önemli bir uyarımız var. Birleşik sözcüklerin bazılarında ünlü düşmesi gerçekleşir. Bakın, birleşik sözcüklerin bazılarında. Mesela cumartesi kelimesini inceleyelim. Cumartesi kelimesi aslında cuma ve ertesi kelimelerin birleşiminden meydana gelir. Ertesi kelimesinde kırmızıyla yazılmış olan e ünlümüz düşerek cumartesi şekline bürünmüştür. Yine pazartesi kelimesinin aslı pazar ve ertesi kelimelerinin birleşimidir. Burada yine ertesi kelimesindeki e sesimiz düşerek pazartesi haline almıştır. Sütlü aş. Bakın sütlü ve aş kelimeleri birleşerek sütlaç kelimesine dönüşmüş. Buradaki ünlü harfimiz düşmüştür. Yine nasıl kelimesi ne ve asıl kelimelerinin birleşimiyle oluşmuştur. N kelimesindeki e ünlü harfimiz düşmüş ve kelimemiz nasıl olmuştur. Kahvaltı kelimemizin aslı kahve ve altı kelimelerin birleşmesiyle meydana gelmiştir. Kahve kelimesindeki e sesimiz yine düşerek kahvaltı şeklinde yazılmıştır. Yine niçin kelimesi ne ve için kelimelerinin birleşimiyle oluşmuştur. Ne kelimesindeki e ünlü harfimiz düşerek niçin şekline bürünmüştür.
Diğer bir önemli uyarımız, yapım eki almış bazı sözcüklerde ünlü düşmesi gerçekleşir. Mesela oyun kelimesine A ünlü harfimizi getirirsek oyuna olmaz, U dar ünlümüz düşerek oyna olur. Oynamak. Yine uyu kelimesine ku yapım eki gelirse ikinci hecemizdeki dar ünlümüz olan u düşerek uyku şeklinde yazılır. Sızı kelimesine la yapım eki gelirse sızıla olmaz, ı düşerek sızla yani sızlamak şeklinde yazılır. Evet, konumuzla ilgili bir soru çözelim. Sorumuzun baş kısmında ünlü düşmesiyle ilgili bir tanım verilmiş. Videonun başında tanımımızı yaptığımız için tekrar buraya okumuyoruz. Sorumuz bizden ne istiyor? Buna göre dizelerinde numaralanmış sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi vardır diyor. Hemen inceleyelim sorumuzu. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Yolcu kelimesinden başlayalım. Yolcu. Bakın kelimemiz herhangi bir ses olayıyla uğramamış, ses olayına maruz kalmamış. Devrin kelimesini inceleyelim. Bakın bunu kelimemizin kökü devirdir. Devir kelimesine in eki gelmiştir. Devir. Evet, kelimemiz iki heceden meydana gelmektedir. İkinci hecesinde i dar ünlümüz bulunmaktadır ve ünlüyle başlayan bir ek almıştır. Sonuç itibariyle ne olacak? İkinci hecemizdeki dar ünlümüz düşecek ve kelimemiz devrin olacak. Demek ki iki nolu kelimemizde ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. Diğer bir sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesine uğrayan bir kelime yoktur? A. Kelebeklerin ömrü bir gündür. Bakın burada ömrü kelimesine bakalım. Bunun aslı nedir? Kökü ömür ü şeklindedir. Değil mi? İkinci hecemizdeki ü düşerek ömrü olmuştur. Burada ünlü düşmesi vardır. Göğsündeki yara çok ağrı veriyor. Göğsündeki kelimesini inceleyelim. Buradaki kelimenin kökü nedir? Göğüstür sevgili gençler. Göğüs. Evet, göğüs kelimemiz ünde ki ekini almıştır.
Ve ikinci hecede bulunan dar ünlümüz ü düşerek göğsündeki şeklinde yazılmıştır. Yani burada da ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. C şıkkına bakalım. Herkesin aklına aynı düşünceler gelmişti. Evet, aklına kelimesini inceleyelim. Bu kelimemizin kökü nedir? Akıldır. Akıl, ına ekini alıyor. Evet, akıl kelimesindeki ikinci hecemizde bulunan ı dar ünlüsü ünlüyle başlayan bir ek aldığı için düşüyor ve aklına şeklinde yazılıyor. Yani aklına kelimesinde de bir ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. D şıkkı bütün gününü kitap okuyarak geçiriyor. Evet, bu şıkta herhangi bir ünlü düşmesine uğrayan kelimemiz bulunmamaktadır. Cevabımız D şıkkıdır. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınızı, görüşlerinizi ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.